Herkese merhabalar. Vergi dairesinden size bir yazı geldi. İzaha davet. İlk bakışta masum görünebilir. Ama bu yazı haklarınızı kullanmazsanız sizi dava hakkınızdan bile mahrum bırakabilir. Bugün size bu kritik ayrımı sade bir dille anlatacağım. İzaha davet, vergi dairesinin burada bir vergi ziya olabilir, açıklama yapın demesidir. Henüz inceleme başlamamıştır. Ama idare şüphe tespit etmiştir. Siz açıklamanızı yaparsınız. Eğer açıklama yeterli bulunmazsa sizden düzeltme beyannamesi istenir. İşte burada çok önemli bir karar noktasına gelinir. Eğer bu düzeltme beyannamesini izaha davet kapsamında verirseniz vergi ziya cezası yüzde yüz yerine yüzde yirmi olarak uygulanır. Bu kulağa hoş gelebilir ama burada çok ciddi bir risk vardır. Çünkü bu beyan çoğu zaman gönüllü sayılır ve bu durumda dava açma hakkınız ortadan kalkar. Yani siz aslında haklı olsanız bile bu yola girerseniz o hakkı kullanamazsınız. Beyan verirsiniz, ödersiniz ama sesinizi duyuramazsınız. Peki ne yapmalı? Eğer siz idarenin tespitine katılmıyorsanız ama yine de incelemeye sevk edilmek istemiyorsanız, işte o zaman devreye Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz kırk dörde üçüncü maddesi girer. Bu maddeye göre kanuni süresi geçtikten sonra beyanda bulunabilirsiniz. Ama mutlaka ihtirazi kayıt koymanız gerekir. Bu durumda vergi cezası yüzde elli olur. Evet, yüzde yirmi yerine yüzde elli ama en önemli fark dava hakkınız korunur. Yani hem idareyle çatışmadan süreci yönetirsiniz hem de yargıya gitme hakkınızı kaybetmezsiniz. Bu sayede kendinizi ve beyanınızı mahkeme önünde savunabilirsiniz. Bu bir stratejidir. Unutmayın, vergi sadece beyan değildir. Vergi aynı zamanda hak, strateji ve duruş meselesidir. yüzde yirmi ceza ile sessiz kalmak mı, yoksa yüzde elli hakkınız ile hakkınızı savunmak mı? Seçiminiz sadece beyanınızı değil, hukuki zemininizi de belirler. Verginizi değil, hakkınızı eksik ödemeyin. Bilgi en büyük savunmadır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.